Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız bugün? Bugün sizlerle yaş pasta tarifi yapıyoruz. İşte başlamadan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi yavaştan tarif yapmaya geçelim. Evet değerli arkadaşlar, malzemelerimiz hazır gördüğünüz gibi. Şu şekilde hazırladım. Açıklamalar kısmına da zaten malzemeleri yazacağım. Sırayla bir malzemeler tanıtımını yapayım size. 1 litre süt, 3 paket bisküvi, kakaolu bisküvi kullanacağım. Granül kahve kullanacaksınız. Ben bu kahveden aldım. Krem şanti, damla çikolata, şekerli vanilin 2 tane yani vanilya, yumurtanın sarısını kullanacağız. Un, buğday şeker. Biraz malzemeler karışık. Ben açıklamalar kısmına yazacağım. Size eklemesini yaparsınız. Çünkü hepsi beyaz olduğu için biraz karıştırdık. Açıklamalar kısmına yazarım. Şimdi başlamadan önce şöyle malzemeleri siz tekrardan bir bakın. Bu şekilde hazır. Daha çok aşaması var. Kaynatma aşaması, yerleştirme aşaması falan. Şimdi devam edelim. Bir de tenceremizi aldık. Malzemeler bunun içine girecek. Evet, 1 litre sütümüzü tenceremize alalım. 1 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. 3 yemek kaşığı un. 3 yemek kaşığı nişasta. Hop. Yumurta sarısı bir tane ekleyeceğiz. Beyazını ayırıyorsunuz. Şimdi çırpıyoruz. Dip hazırladığımız kabı şuraya koyalım. Bunun ısınmasını bekleyeceğiz. Daha sonra alacağız. Evet, ocağın altını da açalım. Noktası gelene kadar bunu karıştıracağız. Evet. Tarifimizin biraz yavaş yavaş olmaya başlıyor. Fokurdamaya başladı. Şöyle göz göz oluyor. Bu yeterli olarak gözükebilir. Biraz daha karıştıralım. Sonra üstüne daha ekleyeceğimiz bir tane malzeme var. Şekerli vanilin. 2 paket olacak.
Şu komple aktaralım. Bir, şunda biraz daha kaldı. Bunu da aktardık. Ondan sonra biraz daha çırpacağız. Daha sonra buluşuruz. Evet, şu an karışımımız tamamıyla olmuş durumda. Akışkanlığı falan çok iyi. Şimdi devam edeceğiz diğer malzemelerle. Evet, şu an hazır gördüğünüz gibi. Bunu da streçe koyacağım. Biraz dinlenecek, soğumaya bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi streci de sardık. Şöyle strecimizi güzelce sardık, hava almayacak şekilde. Bu biraz bekleyecek, yarım saat 20 dakika falan. Daha sonra diğer malzemelere devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi streci de çıkarttım. Kıvamı çok güzel. Şöyle katı bir kıvamı var. Çok güzel. Puding gibi ama pudingden daha güzel bir tadı vardır diye umuyorum. Hoş diyorum. İftardan sonra deneyeceğim. Bir tane bardak alıyoruz. Buna kahvemizi koyacağız. Granül kahve koyun. Filtre kahve de olur. Tariflerde öyle geçiyor. Ben de deniyorum bu tarifi. Bunu şöyle bir kaba aktaracağım. Bu kapta dursun şimdilik. Şöyle bakın. Güzel duruyor. Çok güzel. Evet. Suyumuz ısınsın. Birazdan buluşuruz. Isıttım kettle'ım. İçinde sıcak su var. Isıtılmış bir şekilde. Şöyle bir bardak su kadar koyuyoruz. Suyun rengi şey olabilir. Biraz kara olabilir. Şeyden kaynaklı bir tane daha bardak kullanmayayım diye bu bardağı kullandım. Diğer malzemelerde kullandım ya. Hop. Evet, bu şekilde kullandık. Suyumuz temiz, yani malzeme de temiz. Güzel gözüküyor şimdi. Dur bakalım. Biraz karıştıracağız. Küçük bir karıştırma sağlayalım. Filtre kahve gibi oldu ama bu çok güzel olacak. Eminim. Tarife baka baka siz de yapacaksınız umuyorum. Burada çok büyük bir emek var. Mutfak işi emek işidir. Bunu unutmayın. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Paylaşmayı da unutmayın. Şu an krem şanti ekleyeceğiz. Muhallebimiz hazır gördüğünüz gibi. İçine krem şanti ekleyeceğiz.
Şantimizi şöyle makas yardımıyla açacağım. Krem şantimizi dökelim. Şöyle bir paket şeklinde atıyoruz. Sürekli karıştıracağız. Daha sonra videoda görüşeceğiz. Evet, şöyle borcamımızı böyle koyduk. Borcamımız orta boyut, güzel. Siz fazla yapmak istiyorsanız uzun bir borcam bulabilirsiniz. Şöyle tabağımızı aldık. Buna bisküvitlerimizi koyacağız. Kakao bisküvit kullanacağız. Tabii siz dilerseniz normal şey de kullanabilirsiniz. Sade bisküvit. Şöyle. Böyle. Bunu kenara alacağız. Borcamımız, az önce hazırladığımız sıcak su ve kahve getireceğiz. Kahvemizi getirdik. Bunlara bandırıp bandırıp koyacağız şeyleri, bisküvitleri. Üstüne de az önce yaptığımız tarifi koyacağız. Kahve batırdığımız için yumuşacık oldu. Daha da güzel oldu. Ayarlamalarını yaptık. Evet arkadaşlar, videolarımız bu şekildeydi. Bugün yaş pasta yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazlası için farklı videolarla birlikte olacağız. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar. Bay bay.